Bugün sizlerle beraber tarih on beş sıfır dokuz iki bin yirmi beşi gösterirken ben X A U S D'den, yani ons altından bir yorum paylaşacağım ve bunu hafta içi her gün paylaşmayı düşünüyorum. Yani siz muhtemelen bunu saat sekizde paylaşmışımdır. sekiz dokuz gibi izliyor olursunuz. Daha sonra zaten bunların kesinlikle bir geçerliliği yok. Hiçbir türlü yatırım tavsiyesi de değildir. Sadece hepsi kendi fikrim. Anlık olarak da girdiğim işlemlere bakmak isterseniz Telegram grubum aşağıda var. Aşağıdan gelebilirsiniz. Şimdi analizlerimize geçelim. Evet, chartımıza geçtik. Hatta böyle tam ekranımızı alalım. Tam ekran bir trade atalım. İlk başta daily bakıyoruz. Yani günlük grafiğe bakıyoruz. Günlük grafiği yorumladığımızda zaten çok belli bariz bir şekilde bir <laughs> yükseliş trendimiz var. Zaten bir de ayın on beş olduğu için on yedisinde de faiz kararı var. Aslında çok hareketli bir hafta geçecek bizim için. Burada gördüğümüz terimleri çizelim. Fair value gap kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Ben kullanmayı tercih etmiyorum. Siz kullanabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim. İndikatörle göz aşinalığı olun ilk önce. Şimdi fair value gap'imizi çizdik. Bizim bir önceki gündeki likiditemiz neresi? Yukarı ve aşağı, değil mi? Şimdi burada baktığımızda yukarıya almış ama displace yapamamış. Displace dediğimiz şey yukarıya doğru bir kırım olamamış. Gerçekleştirememiş yani. Geri iki yüz kırka bakıyoruz. Şimdi yukarıyı aldığı için günlük olarak bias'ımız ne bizim? Short. Ama hani sadece günlüğe de bakamayız. Günlüğe bakarak yorumlasam ben her gün winlerim. Öyle bir şey yok. Her zaman dilimine bakacaksınız ki gerçekten yorumlayabilin. Şimdi burada baktığımızda dört saatlikte baktığımızda yine neyimiz var? Şuralarda bir fair value gap'lerimiz var. Bak buradan doldurmuş, ne yapmış? Saygı duymuş ve yukarı doğru gitmiş. Gördünüz. Çok basit bak mantık. Sonra burada yine bir fair value gap'imiz var. Burada çok yorumlanacak bir şey yok. Zaten trendimiz long, yani hani şuradan anlaşılmıyorsa. Bakın bir de dört saatle aldınız, tamam mı? Buraya bakarsanız ben de hiçbir şey anlamıyorum. Yani bundan kimse bir şey anlamaz ki. Şimdi bak böyle genişlettik. Ne yaptık? Bak buralarda işte kırılımlar var. Anladınız mı? Düşük zaman dilimine bakın. Bir saat pardon bir günlük baktık. dört saatlik baktık. Şimdi ne yapacağız? Hemen bir saatle girdik. Bak baba bir saatle girdik. Ne yapmış burada? Bir fair value gap oluşturmuş. Gördünüz değil mi? Şimdi bir saatlikteki fair value gap'i bir ciddiye almamız lazım. Bunu çizdik. Niye? Çünkü bak burayı süpürmüş. Değil mi? Biraz önce çizdik. Tekrar açayım. Bir günlükte burayı süpürdü. Geri hemen bir saatle geçtik. Buradan bir geri dönüş atıyor olabilir. Buraların likidasyonunu istiyor olabilir. Veya işte ne bileyim buranın likidasyonunu, buranın likidasyonunu istiyor olabilir. Bunların hepsi bir yorum. Yani bodoslama girmemeniz lazım. Nereye kadar düşeceğini kimse bilmiyor zaten. Sen mesela geldin, tamam mı? Uyandın. İşte Türkiye saatiyle dokuzda London açıldı. Abi uyanınca bir bak. Ben çizdim, tamam mı? Şu an saat sıfır sıfır otuz dört. Yani daha piyasalar kapalı. Piyasa aktif değil. Ben bakıyorum şu an. Yorumluyorum. Bak burada bir Fair value gap var. Gördün mü? Bir saatlikte. dört saatlik dolmuş. Bir saatlik dolmuş. Ama bu likidasyonu alıp F V G bıraktığı için bir kırılım. Benim onayım şunun altı kapanışı. Yani bu mumun altında bir kapanış veya e, çok isterseniz bu mumun altında bir kapanış bir onay olabilir veya bir saatlikteki fair value gap'i inversion'a çevirmesini bekleyebilirsiniz. Bunlar bir onay kesinlikle. Yani hepsini yorumlamanız lazım. Bir gün stop oldum. İki gün stop oldum. Abi pes etme. İki gün stop oldum. Tamam bak. Oldu. Şurada işlem açtın. Burada da stopladı seni. Olabilir. Kimsenin yüzde yüz win rate yok ki bu piyasada. O yüzden kafaya takmayın baba. Yorumlayın. Bir yerde kendiniz anlayacaksınız. Market yapısı anlaşılacak. Çok basit. Sadece izleyin. Abi ekranı izleyin ya. TikTok, Reels kaydırıyorsan abi onu kaydırma. Bu daha zevkli. İzlemesi daha zevkli yani. Gerçekten. Şaka yapmıyorum ha. Sakın. Şimdi neyse konumuza geçelim. Geldik. Burada bir fair value gap var. Bunu ne yapabilir? Ya bunu tekrar... Aa, pardon. Çok özür dilerim. Bunu tekrar doldurabilir. Bunu inversion yapabilir. O halde yukarı yönlü bir işlem alırım. Şu anlık yorumlamaya geçtim yavaş yavaş. Çünkü bunun aşağısındaki zaman dilimleri artık benim e, işleme giriş için baktığım zaman dilimleri. Yani bazen soruyor insanlar, arkadaşlar, işte hangi zaman dilimine bakıp işlem alıyorsun? Ya bir zaman dilimine bakmıyoruz. Kesinlikle hani bir zaman dilimine bakarak işlem alabilen bir kişi görmedim şu ana kadar. Varsa bana öğretsin lütfen. Yani ihtiyacım var. Gerçekten. Yani yapabilen bekliyorum yorumlara. Her neyse. Burada olasılık olarak bunu doldurabilir. Yukarı çıkabilir. Doldurmadan yine bunu inversion yapabilir. Tekrar benim biasım long olur. Ama bu durumda, bu durumdayken ben bir işlem bakamam. Yani benim inisiyatifime çok karşı. Veya üçüncü bir işlem olarak gider bu fair value gap'ten bir güç alır. Bunu inversion yapar. Hani bunu inversion yapmadan short giremem. Öyle bir onayım yok benim. Kesinlikle. Bunu inversion yapar. Sonra tekrar bir geri dönüş atar. Ben oradan girerim zaten. Değerlendiririm. Ama her zaman market nereyi istiyorsa oraya yapın. Abi şurada A T H yapmış. Ben görüyorum bazı arkadaşlar. Abi adam şuradan shortlamaya çalışıyor. Buradan shortlayacağım diyor. Ben stopumu buraya koyacağım diyor. Burası da alacağım diyor. Oğlum sen nesin ki on beş R alacaksın? Sen Powell mısın? Abi adam akıllı. Bak trendimiz yukarı. Ben ne bekliyorum burada? Bir kırılım bekliyorum. Kırılım gelirse ben işleme dahil olurum. Benim mantığım bu. Şimdi bir de artık evet artık beş dakikalara indik. Buradan zaten e, ben genellikle hani M S S arıyorum veya ne bileyim yani inversion olabilir. Büyük bir gap olur. İşte şöyle bir gap olur. Bunu inversion yapmıştır on beş dakikada, beş dakikada. O zaman ben girerim. Ama şu ana kadar hani yalan söylemeyeyim, bir dakikayı hiç kullanmadım. Yapanlar var gerçekten, çok saygım var. Ama Bir dakikada şu ana kadar işlem alamadım. Bizim likidasyonlarımız yukarıda bir tane New York'un high'ı var. Şöyle high'ı var. Bu high'ı almış New York'un yine. Ve aşağıya baktığımızda Asya'nın low'unu görüyoruz. Asya'nın low'unu alabilir veya gece yapacağı Asya'nın low'unu alabilir. Yukarı çıkabilir. Bizim kaliye alacağımız kısım dört saatlik F V G. bir saatlik F V G. Bunlara saygı duyarsa ne ala. Ama saygı duymayıp düşüş başlatırsa ben artık yarın pazartesi günü ne yaparım? Short işleme bakarım. Ben sadece şu an altın tarafında trade yapıyorum. O yüzden sadece altını yorumladım. Bu kadar uzun yorumlamak belki boştur, bilmiyorum. Gerçekten hani sıkıldıysanız söyleyin. İlk videolarım daha. Biraz da heyecanlıyım yani, yalan <laughs> söylemeyeyim. Ee, daha fazla merak ettiğiniz şeyler varsa yine yazın. Telegram grubumuz var aşağıda. Orada da yardımcı olmaya çalışıyorum. Arkadaşlarım yardımcı olmaya çalışıyor. Kesinlikle cevapsız kalmazsınız. Ben zaten yedi yirmi dört aktifim. Harici başka bir pariteye bakmamı isterseniz, yani ben daha önceden tabii ki de test ederim. Zaten ben kazanamadığım bir pariteyi gösteremem. Şu an Euro U S D için de yine aynı stratejiyi kullanarak yorumlarım. Ama orada kazanamıyorsam gerek yok. Onu yorumlamamı gerektiren bir şey yok. Onu yapan insanlar var zaten. Nasdaq için yine aynı. Nasdaq'tan şu ana kadar kazanamadım. O yüzden bakmıyorum bile. Ben altından kazanıyorum. O yüzden altını yorumluyorum. Yani benim işim bu olduğu için bundan yürüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.